Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minişler Survivor videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Öncelikle yarışmacılar bu iki sandalyelerden başlayacak. Sonra buradaki kalemlerden atlayıp, buradaki kutulardan atlayıp buradaki sembolleri bulacaklar. Ve çıkıp bu sembolleri devirecekler. Bu parkur ilk bitiren kişi ödülü kazanacak. Yarışmacılarımızı tanıyalım. Öncelikle Şeker Hanım konuşsun.
Merhaba, ben Şeker. Ben kazanmak ya da kaybetmek istemiyorum. Kazanmak ya da kaybetmek benim umurumda değil. Sadece yarışmaya ve sizi eğlendirmeye gelmiş gelmekteyim. Bulunmaktayım.
O zaman şimdi de Tarçın Hanım konuşsun. Ya da Tarçın Bey demeliydim. Öncelikle ben kazanmak ya da kaybetmek istemiyorum. Sadece izleyen kişileri eğlendirmek amaçlı yapıyorum. Ama yine de kazanmak olsa da isterim. Ama sonuçta ki sonuçta rakibim benim bir arkadaşım. Bir şey olmaz. Kazanmak ya da kaybetmek çok da önemli değil. Hadi bakalım başlıyoruz. Başla. Şu ana kadar herkes çok iyi gidiyor. Birinci şeyi atladı. Tarçın gidiyor. Tarçın gidiyor. Şeker biriyi atladı. Tarçın havuza girdi. Şeker de girdi. Tarçın sembolü buldu ve çıktı. Bıraktı. Tarçın geliyor. Tarçın devirdi. Ve Şeker hala havuzdan çıkamadı.
<laughs>
Galibimiz Tarçın Bey. Şimdi düşüncelerimizi alalım. Tarçın Bey, ne düşünüyorsunuz? Öncelikle kazanmak ve kaybetmek benim umurumda değildi. Gerçekten bunu söylemiştim başında da. Ama kazandığım için mutluyum. Ama kaybet karşımdaki kişinin kaybettiği için de üzgünüm. Neyse, beni dinlediğiniz için bu kadar. Umarım izleyenleri eğlendirebilmişimdir. Şimdi sıra Şeker Hanım'da. Ne düşünüyorsunuz?
Ben, baş, ben başta da söylemiştim zaten. Kazanmak ya da kaybetmek umurumda değil. Sizi eğlendirmek benim görevimdi zaten. Teşekkür ederim bu yarışmada bulunduğum için.
Peki, peki Şeker Hanım, neden neden parkurda geciktiniz?
İçinde, e, suyun içindeki sembol almak benim için çok zor oldu. Ben flamingoyum biliyorum. Suda yüzebilirim. Ama çok zorlandım. Neden bilmiyorum. Bir yere düşürdüm, bir altımda kaldı falan ve benzeri şeylerden dolayı geç, geciktim. Ama Tarçın Bey'in kedi olduğunu biliyorum. Ona rağmen ona teşekkür ederim.
Rica ederim, seninle oynamak bir şerefti. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Ve ödülümüz altın. Hemen gidip altınları getirelim.
Ay. Buyurun Tarçın Bey. Gerçekten bunların hepsi benim mi? Al Flamingo.
Teşekkür Teşekkür ederim. Cidden bunu beklemiyordum. Sen alabilirsin.
Ama birlikte sen de sonuçta benimle oynadın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz.